Merhaba sevgili aslanlar, yepyeni bir hafta. Evet, her hafta olduğu gibi sizlerle birlikte böyle güzel güzel burçlarımızı konuşuyoruz. Kendi aramızda sohbetler ediyoruz ama biliyorsunuz artık bu haftanın rengi ve kokusu değişiyor. Evet, çok korktuğumuz, yıllardır 2008 senesinden beri Oğlak Burcu'nda yer alan ve 2008'den beri dünyamızda bir sürü olayları tetikleyen Plüton gezegeni pazar günden itibaren Kova Burcu'na geçiyor. 11 Ekim 2044 senesine kadar kalacak Kova'da, az değil. Yani 2044 senesine kadar dünyada neler olmayacak ki? Bir kere biliyorsunuz Kova Burcu aynı zamanda kozmik bir enerji, uranyen bir burç. O yüzden gökyüzü, yeryüzü, her şey birbirine girecek. Tabii ki biz bunları böyle afaki bir şekilde anlatmak istemiyorum ama gerçekten çok büyük bir değişimler kapımızı çalacak. Evet, Eylül ayında kısa bir süre için Kasım'a kadar, Kasım 20'ye kadar tekrar küçük bir tur atacak Oğlak'a. Oğlak'ta biraz kırıntılarını temizleyecek, toksinlerini atacak. Oğlak'a son bir defa şekil verip ondan sonra yıllarca Kova burcunda kalacak. Hani bizi bıktırana kadar, artık bu gitsin diyene kadar. 2011 Ekim 2044 senesinden sonra da Balık burcuna geçecek ve Balık burcunda artık su enerjisiyle ilgili dünyanın suları mı batar, kıtalar mı batar, şekil mi değiştirir? Artık onları gelecek yıllardaki nesiller düşünsün. Evet sevgili aslanlarımız, bu haftaya baktığımız zaman Venüs'ten hala çok güzel etki alıyorsunuz. Emin olun hala flörtöz tarafınız, sosyal ilişkileriniz, enerjiniz o kadar güzel ki ve Venüs sizi desteklemeye devam ediyor. Biraz muzipçesiniz, biraz çocuksu tavırlarınız var. Çünkü yaylar biliyorsunuz büyümeyen çocuklardır. Aslan Burcu'nun da 5. evinde Yay Burcu'nda Venüs olduğu için orası aşk ve sosyal evi. Böyle esprili böyle konuşmalar sizi mutlu edecek. Fakat tabii ki sadece hayat aşk değildir, sosyal hayat değildir sevgili Aslan. Çalışma evinizde aynı zamanda Mars, Plüton ve Güneş son böyle bir turunda. Orada büyük bir kavga, panik çıkabilir. Herkes böyle iş ve iş hayatıyla, çalışma gündelik hayatınızda olmadık konuların, belki de gecikmiş konuların kavgasını da yapabilirsiniz. Fakat Plüton artık pazar günü karşıt 7. evinize geçiyor.
Evet, ilişkiler büyük bir büyütecin altında şekil değiştirmek için gelecek yıllarda, gelecek aylarda sizi bekliyor. Evet, Mars henüz daha 6. evde olacağı için çalışma hayatınızı bir hızlandırmaya devam edin bakalım. Fakat Güneş ve Plüton Mars'ı yalnız bırakarak hafta sonu 7. evinize geçiyor. Biraz şaşkınlık, birazcık böyle hani aniden böyle bir uykudan uyanır gibi ne oluyoruz, nereye geldik der gibi bir duygu selinin ya da değişim selinin içinde olabilirsiniz. Evet, bunları tabii ki zaman gösterecek. Maddi konular ve parasal konularda Venüs ve Neptün ve aynı zamanda Satürn size destek veriyor. Satürn biliyorsunuz ortalama 2 yıl daha sizin 8. evinizde. Sizin karakterinizi daha güçlü kılıyor. Paraya daha materyal olarak değil de daha sağlam yatırımcı kafasıyla bakıyorsunuz. Borçlarınız bitebilir. Borçla ilgili yatırımlarınızla ilgili konular gündeme gelir. Sağlık poliçeniz ve sigortanızla ilgili konular gündeme gelecek. Banka hesaplarınızla ilgili konular, bunlar devam ediyor. Şimdi haftanın diğer ay durumlarına baktığımız zaman pazartesi günü Ay Balık burcunda. Balık burcu aynı zamanda sizin 8. evinizde Satürn ve Neptün'ünüzle birlikte sevgili arkadaşlar. Evet, pazartesi ve salı alacak, verecek para, borç, fatura, bunlar sizin için çok önemli. Onlarla ilgileneceksiniz. Evet, çarşamba ve perşembe aynı zamanda kariyer 9. evinizde aniden çıkacak bir seyahat durumları, bir anda hızlanmış bir iletişim, çağrılmalar, koşturmalar, bunlar sizin için önemli. Fakat çok dikkat edin sevgili aslanlar. Jüpiter ve Uranüs hala kariyer evinizde size çok güzel bir şemsiye açmış, önemli fırsatlar sunuyor ama siz siz olun, hafta boyunca çalışma hayatınızda, kariyer hayatınızı birlikte çok güzel senkronize edin. Güzel fırsatlar önünüze çıkacak. Hafta sonuna doğru biraz eğlenmek isteyeceksiniz. Tam Venüs'ünüzün karşısında ay, böyle bir havada aşk kokusu ya da güzel sözler ve platonik duygular var diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili aslanlar. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.